Muğla'da var. Kırmızıya döndük maalesef. Turuncuyduk. Ee, işte şu an gidişattan biraz bize bahsedebilir misiniz? Nedir vaka sayıları?
Vaka sayılarını biliyorsunuz, bakanlık açıklıyor. Vaka sayılarını bizim açıklamamız bir şey söz konusu değil. Ancak her ne kadar kırmızıya döndüysek de bakanlık bu konuda fazlasıyla, bilim kurulu da fazlasıyla hassas davrandığı için rakamlara çok dikkat ediyorlar. Tabii ki onu öyle demeyeyim de çok hassas davrandıkları için ve bizim bu bölgeler turizm bölgesi olduğu için e, kırmızıya özellikle döndük. Turizm sezonundan e, önce daha tedbirleri arttıralım, turizm sezonuna hazır olalım diye.
Evet.
E, tabii her şey kontrolümüz altında gidiyor.
Evet, dolayısıyla işte Nisan Mayıs gibi artık yabancı ziyaretçileri kabul edeceğiz Marmaris'e, Muğla geneline.
Evet.
Bu anlamda alınacak tedbirlerden biraz bahsedebilir miyiz?
Bu anlamda alınacak tedbirler zaten yoğun şekilde şu anda tedbir alınıyor. Bütün e, bizim ilimizin konumu gereği ve ilimizin e, en önemli girdi kaynakları turizm olduğuna göre ve biz turizmle bu işleri yaptığımıza göre turizm sezonuna hazırlanılıyor. Ee, hani kimsenin gözünde korkutmayalım. Kırmızı da olsak tedbirlerimiz yoğun şekilde devam da ediyor. Ee, yani iyiyiz yani. İşletmecilerimiz rahat olsun.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Bilmiyorum bu rakamları vermek doğru mu? Onu veremem ama ben bir sıkıntı yok. Aşılamayı da gayet iyi yapıyoruz. Biz e, bakanlığın koyduğu hedef nüfuslar var. Hedef nüfuslar ölçüsünde bak önce şunu söyleyeyim. Polemik konusu edilen bir konu var. Tamam mı? Aşıyla ilgili sıkıntımız yok. Bak polemik konusu edilen yok aşı yokmuş, yok şu yokmuş deniyor ya.
Evet.
Aşı ile ilgili sıkıntımız yok. Aşılama da gayet güzel gidiyor. Konulan hedef nüfusları aşılıyoruz.
Ya oransal bir şey verebilir misiniz Muğla için?
Çok iyidir. İlk, ilk üç içindeyiz Türkiye'de.
İlk, Türkiye'de ilk üç.
altmış yaşına kadar indik yani artık. Hani altmış beş yaş.
altmış yaşına kadar indik. elli yaş hanımların indik. Yani ben ilk üç dediğim tahmin.
Anladım.
Tamam mı? Bak polemik konusu şu. Aşı yok deniyor. Alınmat diyor. Gelmet deniyor. Arkası yok deniyor. Aşı ile ilgili sıkıntımız yok.